Ne oldu Hazal? Niye bu kadar mutlusun?
Çünkü balık alacağız.
Herkese selam arkadaşlar. Şimdi Hazal'a uzun zamandır istediği balık almaya gidiyoruz.
Balık alacağız. Balık.
Hadi hep birlikte gidelim.
Hamsi almaya.
Okuldan çıktık ve şimdi Hazal'a fanusta balık almaya gidiyoruz.
Balık alacağız.
Uzun zamandır istiyordu. Aslında sürpriz yapacaktık ama değil mi? Birlikte alalım dedik. Şuraya girelim bakalım.
Fanus da almış. Bu yaşarmış.
Tatlı.
Yani.
Bir de şu betalar var ama bunlar tek başına yaşıyorlar. İki kişi yaşamıyor.
He.
Çok tatlı.
Hı?
İki tane Japon olsun bence ya.
Şu istiyorum ben.
Seçsin.
Fanus ne kadar sizde?
Ben bunu istiyorum.
Bakayım.
Bakabilir miyim?
Çok tatlı Hazal, çok güzelmiş.
Ben şunu istiyorum.
Tamam, hangisini istiyorsanız seçebilirsiniz.
Anne ben bunu istiyorum.
Burada minik bir kedi var.
Çok tatlı. Evet gel gel.
Ama bize gelmez inşallah. Ben biraz korkuyorum çünkü.
Evet geçen annem koymuştu.
Evet, burada bir sürü balık var. Hadi gel.
Ama çok tatlı ya.
Gösterelim arkadaşlar.
Burada yok var.
Oo, şunlara bak.
Oo.
Yukarıda da büyük balıklar var. Bak çok güzel, çok tatlı balıklar var.
Ben bakar mısın?
Çok güzelmiş.
Ben bunu beğendim.
Hangisini?
Şu.
Tamam, hepsi birbirine benziyor zaten.
Ama ben alayım.
İki tane de Japon alalım.
Aa, çıkıyor.
Evet bak, tırmanıyor oraya.
Sandalye tırmandı. Başka hangisi? Meryem seçsin.
Bence bir tane de beyaz mı olsun şöyle?
Hayır ben çıktı.
O turuncu galiba. Bir tane de şöyle beyaz.
Şu.
Evet, o güzel.
Başka ben şunu istiyorum.
O kadar. İki tane aldık.
Bir tane alacağım.
Biri sen, biri ablan, tamam mı?
Ben adını ne koyacağım biliyor musun?
Ne koyacaksın? Neyse, evde düşünürsün artık onu.
Dinleniyor. Dinleniyor baba.
Hadi.
Sesene bir.
Çok tatlı.
Baba bir sesene.
Çok güzelmiş Hazal.
Bir de yeme alalım.
Minik. Bu ne? Kedi köpek için. Değil mi?
Evet.
Ah, bir de kalın.
Kıyafetleri var.
Baba kedimiz olunca bunu alalım.
Hı. Hazal, şuradaki balığa baksana.
Oh.
Kalp var balıkta.
Oh.
Bak. Aa, çok güzel. Nasıl farklı.
Pikachu. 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 Anne. Pikachu.
Oo, şuradaki balıklara bak.
Anne baksana. Pikachu.
Evet, Pikachu. Çok güzel. Cam fanus da alacağız şimdi. Değil mi Hazal?
Büyük olsun ya. Küçük mü olsun aşkım fanus?
Abi değişiklik olsun.
Tamam.
Hadi pembe olsun.
Bağıran kuşlar bunlar.
Bağlam.
<laughs> Bağırıyorlar bunlar.
Ben çok korkuyorum.
Papağan, evet. Papağan mı?
Anne.
Yani küçük değil mi papağan için? Efendim.
Baba
O ne kadar?
Bu
Tamam.
Hazal bak sana nasıl bakıyor.
Adı da Ponçik olsun bence.
Bilmem, adı vardır belki onun.
Ama ya ben de seveceğim.
Hadi sen de sev. Sev hadi. Belki alışırsın. Sev istersen.
Gel.
Ama o benim elim.
Bilmem şimdi. Balına zarar vermeyelim ya.
Nasıl dökeceğiz biz de bilmiyoruz ki ya. Bakalım nasıl olacak.
Baba. Çok korkuyorum ama.
Biraz kessek mi poşetin şeyini?
Bence de. Hı hı.
Tamam.
Küçük çıkıyor.
Hadi bakalım.
Küçük çıkıyor.
Dikkat et. Balıklar.
Geliyor şimdi balıklar.
Ama sıcak olmaz mı?
Hı?
Bak hemen geliyor.
Bak geldi. Hop. Çok tatlı. Renk de çok güzel oldu. Ay ödüm patladı bir an. Orada kalacak zannettim.
Ay.
Bir de dinlenmiş suyumuz.
Ve bunu sökeceğiz.
Evet, biraz da su ekleyeceğiz.
Ve bunu dökeceğiz.
O yem.
Ya. Ben de yenmiyor. Bunu şimdi buna.
Aşağı inmeleri.
Ay çok güzel oldu bence.
Bak şimdi.
Çok tatlılar. Turuncu ne kadar büyük gözüküyor.
Hı hı.
Ben adını koyacağım şimdi turuncuyu. Ne olsam?
Tamam.
Ben de şu küçüğü koyacağım. Adı şimdi şu beyazın eşek sıpası olsun.
Beyaz.
Beyaz ve turuncu olsun.
Beyaz olan Ela. Turuncu olan Alya.
Hayır.
Evet.
Ben şey koyacağım adı. Neydi adı? Ponçik koyacağım. Benimki Ponçik.
Benimki de eşek sıpası.
<laughs> Ya Meryem.
Ay elimi sokacaksın ya.
Çok güzel değil mi?
Evet.